Mola kapından o kerem.
Allah bir tedbir aldı ve insanları da imtihana bıraktı. Tedbiri de buydu ki peygamberden sonra peygamberin görevini aynı şekil devam ettirecek kişileri insanlara tanıttı ve insanlara dedi ki benden sonra bu Ali el Mürteza'ya itaat ederseniz yoldan çıkmazsınız.
Ehl-i Beyt Meddahı Muhammed Fekuri'nin söyleşileriyle devam edeceğiz inşallah.
Şiə Mevlamız Əli aləmə pirayə gəlib. Əbr rəhmətdir bizim başımıza. Sayə gəlib Heydərin eşqinə aləm.
Evet, son olarak programımızda Erbeğin çekilişi yapılacak.